Merhaba Kırmızı Hikayeler dinleyicileri. Bugün sizlerle yepyeni bir aldatma hikayesiyle karşınızdayım. Videoyu dinledikten sonra kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. İstanbul'un yoğun sokaklarında yaşayan Elif, hayatta en çok sevdiği şeyin aşka inanmak olduğunu sanıyordu. Arda ile olan ilişkisi onun için her şeydi. İkisi de genç, dinamik ve tutkulu bir aşık olarak hayatlarının en güzel günlerini yaşıyorlardı. Arda, Elif'in her zaman yanında olan sıkı dostlarının arasında en yakın olanıydı. Ama Arda'nın gözlerindeki gizem, Elif'in içindeki bir şeyleri zamanla sorgulamasına sebep oldu. Bir gün Elif, Arda'nın telefonun ekranındaki bir bildirimi görmüştü. O an içgüdüleri devreye girdi. Arda'nın onu aldattığını hiç düşünmemişti ama o bildirimden sonra her şey değişmişti. Kalbi hızla çarpmaya başladı ve içindeki kuşku büyüdü. Kendi iç sesiyle savaşa tutuşmuştu. Belki de sadece bir arkadaştı bu. Merakına yenik düşen Elif, Arda'nın telefonunu gizlice incelemeye başladı. Mesajlar bir kadınla olan konuşmalarını içeriyordu. "Canım seni çok özledim" gibi ifadeler Elif'in yüreğine saplanan bir hançer gibi etkili oldu. Dünya başına yıkılmıştı. En yakın arkadaşı, en güvenilir insanı onu aldatıyordu. Kendini kötü hissetti ama aynı zamanda öfkeli ve hüzünlüydü. Elif durumu değiştirmek ve bununla yüzleşmek için bir plan yaptı. Arda'nın sık sık gittiği bir kafede arkadaşlarına ulaşarak onunla buluşacaklarını söyledi. Ancak gizli bir niyetle o kadını da davet etmek için başka bir numara çevirdi. Arda'nın telefonundan "Seni de bekliyorum, arkadaşlarımla tanışmanı istiyorum" diye yazdı. Kafe, Elif'in içindeki çatışmanın doruk noktasına ulaştığı yer oldu. Arda, Elif'in masasının masasında oturduğunda yüzünde gülümseme vardı. Ancak Elif'in içindeki karmaşa her geçen saniye artıyordu. Özellikle de yan masadan gelen gülüşleri duyduğunda kadın Arda'nın yanındaki kişinin kahkaha atmasına neden olurken Elif derin bir nefes aldı. Durumu kabullenmek zorundaydı. Bir süre sonra Elif cesaretini toplayarak Arda'ya döndü ve "Sana bir şey söylemek istiyorum" dedi. O an Arda'nın yüzündeki ifade tamamen değişmişti. Elif'in sessiz bakışlarından korkmuştu. "Beni aldatıyorsun, öyle değil mi?" diye sordu Elif, sesi titreyerek. O anda kafenin sesi Elif'in kalbindeki sessizliği tutku dolu bir çığlıkla doldurdu.
Arda suçluluk içinde başını öne eğdi. Elif, ben bunu istemedim dedi. Onun bu cümlesi Elif'in yüreğinde daha da büyük bir acı yarattı. Gözlerindeki yaşları silerken Elif kendi değeri üzerine düşündü. Artık bu ilişkiyi sürdürmek istemediğine karar verdi. Senin için her şey bitmiş. Böyle bir aşkın peşinden koşmak istemiyorum dedi ve kafadan, kafeden hızlı adımlarla çıktı. Elif o günden sonra kendine yeni bir yol çizdi. Gerçek aşka ve güvene yeniden inanmayı öğrenmekle birlikte aynada kendine bakarak bir daha asla bu tür bir ilişkiye girmemeye yemin etti. İnsanların gerçek yüzlerini anlamanın ne kadar önemli olduğunu anladı. İstanbul'un kalabalığı arasında kaybolan Elif bir gün mutluluğunu bulmaya umuyordu. Ama bu sefer önce kendini sevmesini öğrenmeli ve kendi değerinin farkına varması gerekiyordu. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu video diğer videolarımızdan ve diğer hikayelerimizden biraz farklı oldu. Bize bu hikayeyi paylaşan, başından geçen olay olarak isimleri değiştirilmiş bir kişi olarak paylaşan arkadaşımızın hikayesel anlatım tarzıyla sizlere bunu seslendirdim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala çok önem gösteremedim bu aralar iş yoğunluğumdan dolayı, ancak iki günde bir video atmaya devam edeceğim. Sizlerin de desteğiyle kanalımızı daha iyi yerlere taşımaya çalışacağım. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler ya da günaydın.